Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün doğa harikası bir yerdeyik. Saraykelt'in Divanlı Mahallesi'nin kayalıklarındayız. Pikniğe geldik. Ortam şahane, güzel. Mağaralar var, ağaçlar var, kayalıklar güzel. Şimdi mangal zamanı. Tut oğlum sen şunu. Evet, şu mangalda kendi yaptığım bir özel mangal arkadaşlar. Çamaşır kazanının sepetinden. Tambur diyorlar, ondan yaptım. Tut oğlum. Mangalımızı al. Ne örüyorsun ya buna? Ne örüyorsun lan? Ne yaptın? Hmm. Bak duman sağa sola gelir mi diyordum. Bak hiç duman çıkıyor mu? Bak bakayım.
Vallahi hiç belli bile olmuyor ha.
Ete geldi bu arada ara.
Arılar da bize ortak oldu lan.
Kapak mı annem? Ha. Ekmeğini içine koyun, ekmeğini, ekmeğini.
Dur dur yeter.
Ya elime sallayacak bir şey varsa götürsene.
Ne arıyorsun lan? Yerle su döktün, batıracak suyu. Şey döktü, çiti döktü.
Evet arkadaşlar, pikniğin son eğlencesi. Kızlar erkekler ip çekme yarışı. Ben üç deyince başlıyorsunuz. Son bir, iki, üç başlayın.
Abo.
Ay yavrum vay. Asıl sana lan diye kaybettin, hemen pes ediyorsun. Tut. Bak pes etmeyin hadi. Gel. Kaybettiniz hadi.
İyi yaptı, iyi.
<laughs>
Ya biz seni ikimiz de çekiyoruz. Boş yapma. Kolum acıdı. Ben çünkü.
İyi hadi geçmiş olsun size. Kızlara yenildiniz.
İki daha bücürle bu kadar.
<laughs> Unutuyorum. Evet arkadaşlar, biraz önce takım eşit olmadı diye şimdi kızın bir tanesini bu yana aldık, erkeğin bir tanesini o yana verdik. Son bir, iki, üç başla.
Oo. De- demek ki iş yağmurdaymış ya. Yağmur. Sen ne tarafa gidersen o taraf kazanıyor kız. Aferin benim kızıma.
Teşekkürler. Dinlemediniz. Bizim ellerimiz acıdı ondan yapamadık.
Aferin sana. Gördün mü? Demek ki size yağmur kurtarmış.
Vallahi ellerim acıdı. Yok dayı bizim elimiz acıdı ondan kurtardı.
Biz zemin çabuk yorulduk o yüzden.
Ee, <laughs>
Yoksa.
Aynen ayağımız acıdı bizim.
aynen. Hadi bir sefer de size geçmiş olsun.
Yağmurun bana sözü var.
Elime sallayacak bir şey var. Biraz elime sallayacak bir şey varsa götürsene.
Evet arkadaşlar. Pikniğimizi yaptık. Eğlendik biraz çocuklarla. Şimdi mağaraları gezme zamanı. Evet. Burası Saraykent'in sit alanı. Evet, ilk mağaramız burada. Şu üst taraftaki havalandırma demek ki. Şura giriş. Öyle. Kaya mezarı arkadaş burası aslında. Birkaç tane mağara var. Diğerleri çok yüksekte. Aslında bugün drone ile çekim yapacaktım. Gördüğünüz gibi hava ağacından da belli. Aşırı bir rüzgar var. Şimdi çekim yapsam biraz da acemilik var. Drone'u kaçırık maçırık diye çekim yapmıyorum. Başka bir gün gelip çekim yapacağım Allah izin verirse. Şu aşağı taraf gözüken gölet bizim millet bahçesinin olduğu baraj. Diğer mağaralar yukarıda arkadaşlar. Görüş çok yukarıda. Oralara ulaşılması biraz zor. Daha önce çıktım ben ama o zaman biraz daha gencdik. Şimdi çıkarız ama biraz uğraşırız. Şöyle.
Şu karşıdaki mağarayı yeni bulmuşlar. Belli ki defineyi çıkartmış vatandaş. Buradan gözükmüyor ama şimdi birazdan oraya gideceğim. Orayı da çekeceğim size. Önceden yoktu o mağara. Bizim spalar daha yeni geliyor. İyi eğlendiler ama bugün. Evet. Şuradan biraz böğürtlen yiyelim arkadaşlar beraber. Bunların Mevlam verse taşın başında veriyor, şuna bak. Bunların güzelliğine bakın. Görünüyor mu güneşten bilmiyorum ama. Şu yukarıdaki daha güzel ama oraya ulaşması mesele. Kırmızı kırmızı daha hemen henüz olgunlaşmamış.
Ben çok korkuyorum senden.
Olgunlaşanlar da var tabi.
Tufan abi gel buraya, benim ayağım kayıyor.
Ay maşallah. Koca koca olmuş böğürtlenler. Ye oğlum şunlardan iyi, çok güzel bunlar.
Ama çıkmıyor ki.
Defineciler her tarafı delik deşik etmişler. Şuna, burayı deşmişler. Evet arkadaşlar. Adamlar burada dinamit patlatmış. Eh, devletin haberi olmamış. Ben de yedim. Şurada dinamit patlatacak da jandarmanın neye haberi olmayacak. Burayı patlatanlar büyük ihtimal büyük başlar. Bunların içinde jandarma, belediye hepsi var. Bence.
Ay, çocuk ödüm kafayı.
Çekil bakayım lan.
Millet oturmalık yer yapmış.
Allah.
Dayı.
Bir şey abi yukarı.
Oo.
Ben şurada bir şey.
Oraya oturma istersen.
Kim?
Mağaraya girmeyelim, çıkalım. Ben çok bunaldım.
Saray.
Burada nasıl yaşıyorlar?
Tut kızım ışığı tut şuraya.
Işık.
Elindeki ışığı tut. Saray getin yür gibi burada.
Ölme. Daha bizimkiler orada. Anam. Kuş ciciği gibiler.
Kimler? Hello.
Oraya mı geliyorlar? Amanlar.
Dediler.
Hello yes. Hello.
Lan düşen düşen. Çocuk.
Boş yere kırmışlar, zarar vermişler buralara.
Aynısını dedim. Evet,
Gelin merdivene gidelim. Gideceğiz mi? Bir kez daha gideceğiz. Hatta amcam de vardı. Gelin merdivenli yere gidelim. Merdiven. Şey, Miraç oraya en son gideriz inerken.
Aa, telefon yok.